Merhaba arkadaşlar, onuncu sınıf coğrafya dersini birlikte işleyeceğiz. Ee, şimdi ilk konumuz onuncu sınıf coğrafya dersinde adım birde kayaçlar ve topografya konumuz. Şimdi topografya belki bize yabancı kelime gibi geliyor ilk başta. Yani burada topografyanın maksadı yer şekli demek. Yani kayaçların ve onların oluşturduğu yer şekli. Sistemimize giriş yapalım. Bu defa artık onuncu sınıfı seçiyoruz. Dersimiz coğrafya diyoruz ve artık ilk konumuzla başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar adım birdeki ilk konumuz kayaçlar ve topografya. Şimdi kayaç deyince aklınıza arkadaşlar hani farklı bir kelime gelmesin. Kayaç nedir? Taş, taş değil mi? Taşın diğer bir ismi kayaç, taş. Bir ya da birden fazla mineralin bir araya gelmesiyle oluşan katı maddelerdir. Yani minerallerden oluşan, bir arada gelmesiyle oluşan katı maddelere biz kayaç diyoruz. Yer kabuğu dediğimiz hani bu dünyamızın dış kısmını oluşturan ana malzeme kayaçlardır. Ve oluşumuna göre kayaçlar, ki ilk konumuzun en temel yeridir, üç ana gruba ayrılıyor. Şimdi o zaman bakın arkadaşlar, kayaç minerallerden oluşur ve üç tür kayaç vardır. İlk önce şöyle bir e, tümlen gelim yapalım. Yani ilk önce kayaçları üçe ayıralım, sonra alt başlıklarını ele alalım. Şimdi üç tür kayaç vardır. bir. Püskürük kayaçlar, iki. Tortul kayaçlar, üç. Başkalaşım kayaçlar. Bir daha sayalım. bir. Püskürük kayaçlar, iki. Tortul kayaçlar, üç. Başkalaşım kayaçlar. Şimdi bakın, püskürük diye niye üzerinde basarak veya vurgu yaparak yapıyorum? Püskürük yani magmatik, yani volkanik, püskürmeyle oluşmuş. Yani volkanın püskürmesiyle yeryüzüne veya yerin iç kısmında kalarak soğumasıyla oluşmuş kayaçlar. Tortul derken de hani birikmiş, yani tortullaşma demek coğrafyada birikme, üst üste birikme, tortullaşmış. Başkalaşımda şu püskürük veya tortulun farklı bir hale gelmesi ki buradaki etkili olan süreç sıcaklık ve basınç. Öyle bir sıcaklık basınca uğruyor ki kayaç ilk haline göre resmen afallamak dediğimiz olaya uğruyor. Yani bir kömür var mesela, kömür oluyor size elmas. Yani farklı. Püskürük ikiye ayrılacak. İç püskürük. Bakın ismi iç iç. Nerede? Yerin içinde kalmış. Püskürerek granit, siyenit, diorit, gabro. Bunlar kayaçların adları. Dış püskürük dediğim zaman direkt yeryüzüne püskürmüş. Bazalt, andezit, obsidyen. Yani obsidyen volkan camı demek yani. Yeryüzüyle temas ettiği zaman. Tüf, trakit, işte sünger taşı, katran taşı gibi farklı kayaç türleri dış püskürük kayaçlardır. Şimdi tortul dediğimiz zaman tortullar da kendi içinde üç ayrılır. Mekanik yani fiziksel kırıntılı tortul. Bir daha söyleyelim, tortul üç ayrılıyor. Mekanik yani fiziksel kırıntılı tortul, kimyasal tortul, Organik tortul. Yani mekanik tortul kırıntılı, mil taşı, kil taşı, kum taşı, çakıl taşı. O zaman şöyle kum taşı, kil taşı, çakıl taşı, mil taşı. Kum taşı, kil taşı, çakıl taşı, mil taşı. Bunlar mekanik tortul. Kum taşının diğer ismi gre, kil taşı şist, çakıl taşı konglomera. Bunlar içerisinde konglomera yani çakıl taşı kullanılan bir terimdir. Kimyasal tortul kayaçlarda kalker, jips, kaya tuzu başlıcaları. Kalker yani kireç taşı, jips alçı taşı, kaya tuzu, traverten ve dolomit de yine kimyasal tortul kayaçlardır. Organik tortul olanlarda canlı kalıntıları artık gençler kömür, pet, yani kömür, lignit, mercan kalkeri, tebeşir, antrasit, bunlar da organik tortul. Ha, tabii petrol de organik tortullardandır, yani canlı kalıntılarından oluşmuştur. Başkalaşım dediğimiz üçüncü tür kayaçta arkadaşlar ilk iki kayaç dediğimiz püskürükle tortul kayacın yüksek sıcaklık ve basınçta tamamen değişmesi. Başkalaşım örnek gnays, mermer, elmas, kuvarsit ve şisttir. Mesela granit gnays olur yüksek sıcaklık basınçta. Kalker dediğimiz yumuşak kayaç mermer dediğimiz sert bir kayaca dönüşür. Kömür elmas olur. Kum taşı kuvarsit, kil taşı şist olur. Bakın arkadaşlar konuyu zaten o tabloda özetledik. Bitti aslında konumuzun ana hattı. Tamam, hani şimdi bir daha içine dalış yapalım. Hazırız. Birinci kayacımız demiştik üç tür kayaç var. Püskürük yani magmatik. Magma nedir? O yerin iç kısmındaki volkan püskürünce yeryüzüne çıkmış o sıvı, yani çok sıcak tabii ki o volkanik kayaçlar. Genel özellikleri nedir bunların? Magmanın soğuyup katılaşmasıyla oluşmuşlardır. İçlerinde fosil bulunmaz, canlı kalıntısı bulunmaz çok, çünkü çok sıcak. İç püskürükler dirençli. İç püskürük yerin içinde kalmış gençler. Dış püskürükler genellikle dirençsizdir. Bunun da sebebini söyleyeceğiz. İç püskürükler çünkü yerin içinde yavaş yavaş tam kıvamında, yani tam mineraller yerine oturmuş ve çok sert oluyorken dış püskürükler çok genellikle çok fazla dirençli olmuyorlar. İç püskürük, bakın ikiye ayrılıyor püskürükler. İç püskürük magmanın yerin iç kısmında. Bakın iç, yerin iç kısmında soğup katılaşması oluşur. Soğuma, bakın bu kelime yavaş olduğu için yani yerin içinde. Arkadaşlar şöyle çizelim. Bakın burası yeryüzü. İnsanların, evlerin olduğu yer. Hani magma yerin üstüne çıkarken yerin altındaki mağara gibi boşluklarda yavaş yavaş soğuyup katılaşarak buralarda taş oluyor. Bakın yerin altında. İşte bu taşlar iç püskürük. Şimdi bunlar yavaş yavaş yerin içinde soğuduğu için iri kristalli ve sert oluyorlar. Mesela granit.
Siyenit, diorit, gabro. Hadi sayalım. Granit, siyenit, diorit, gabro. Bunlar iç püskürük. Hadi granit en önemlilerinden. Hatta yani bunun özelliği ne? Granit mesela arkadaşlar iri kristalli ve sert oluyor dediğimiz. Granit hani mutfak tezgahlarında falan döşemelerde kullanılıyor. Yani baktığın zaman içindeki böyle renk renk benekleri görebiliyorsun granitin. Yavaş oluşmuş çünkü yavaş soğumuş. Burada o zaman iç püskürük dedik, yerin içinde kalmış. Bakalım şimdi bir granit dediğimiz zaman bakın granit resimleri koyduk sizin için. Tane tane. Bu işlenecek tabii ki. Diorit, siyenit ve gabro dediğimiz kayaç türleri. Bunlar iç püskürük. Dış püskürük dediğimiz zaman bakın magmanın yeryüzüne çıkarak, yani artık iç yerin iç kısmındaydı. Burada direkt tak yeryüzüne çıkarak katılaşmasıyla oluşur. Ha, soğuma hızlı olduğu için arkadaşlar magma direkt püskürdüğü zaman yeryüzüyle havayla temas edince soğuma hızlı oluyor ve bundan dolayı az kristalleşme ve genelde camsıdır. Başlıca dış püskürükler bazalt, andezit, tüf, obsidyen. Bakın bazalt. Görelim bazalt taşları, andezit taşları, direkt yeryüzünde bakın bazalt, andezit, tüf. Gençler tüf dediğimiz şey volkanın kül boyutunda yeryüzüne gönderdiği çabuk aşınan malzeme tüf. Üf lesen tüf, T'yi kaldır, üf desen uçar. Yani çabuk aşınır. Tüfün en önemli özelliği odur. Kül yığınlarıdır. Obsidyen, yani tüf tabii üflesen uçmaz, o kadar basit değil de hani ben sizin anlayın diye diyorum. Obsidyen de volkan camı demek. Çok parlak. Eskiden arkadaşlar bıçak gibi kullanılıyormuş bu. Eski zamanlarda taş devri. Trakit, sünger taşı ve katran taşı yine e, dış püskürük kayaçlardan. Mesela işte ne bileyim ponza taşı diye bir taş, taş vardır. Sünger taşının diğer ismi ponza taşı. Hani böyle ayak topuklarındaki arkadaşlar e, böyle nasırdır veya işte ne bileyim böyle sert kabukları yok etmek için kullanılır. Ee, onun için ponza taşı mesela dış püskürük bir kayaçtır. Magma yeryüzüne çıkıyor. Benekli beneklidir, hafiftir falan falan filan. Şimdi ayrıntıya çok girmeyelim. İç püskürük kayaçlardan mesela granit. Granit iç püskürüktü. Yerin içinde yavaş yavaş soğumuş. Şimdi granit kendine özgü yer şekilleri oluşturması yönüyle diğer kayaçlardan ayrılıyor. Mesela granit tor topografyası dediğimiz büyük taş yığınlarını oluşturuyor. Şimdi granitler, yerin iç kısmındaki granitler üst kısmındaki topraklar aşındıktan sonra kimyasal veya işte iklim şartları veya fiziksel şartlardan dolayı çözüldüğü zaman bloklardan oluşan, üst üste bloklardan oluşan kendine özgü, yani o bölgeye, yani kayaca özgü büyük yer şekilleri oluşturur. İşte granitlerin pay, parçalanmasıyla oluşan bu yer şekline biz tor topografyası, topografya yer şekli yani genel itibariyle. Demek ki tor topografyası iç püskürük kayaç olan granitten oluşur. Bir daha söylüyorum.
Granit blokların ayrışmasıyla nokta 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 oluşur. Ne oluşur? Tor topografyası oluşur. Bilgi kutusu. Torun, yani tor topografya oluşmasında iklimin yanında. Tabii iklim etkili de e, aşınmayla oluyor. Sıcak nemli bölgelerin kimyasal ayrışmayla granit minerali ayrıştır ve köşeleri yuvarlaklaşmış bir görünüm alır. Günlük sıcaklık farkı tabii burada fiziksel parçalanmanın etkisiyle keskin kenarlı ve köşeli dikliklerden oluşuyor. Dünyada arkadaşlar e, tor topografyasında en fazla İskoçya'da, İngiltere'nin e, bulunduğu adada, Büyük Britanya'nın olduğu yerde gözüküyor. Türkiye'de ise Aydın Çin'e arasında rastlanan bir yer şeklidir. Ha arkadaşlar dış püskürük kayaçlar. Biz granit iç püskürük dedik. Kendi içinde farklı derecelerine sahip mesela bazalt ve andezitler. Şimdi dış püskürük bazalt taşları, andezit taşları vardı. Tüflere göre sert. Tüf ise aşınmaya karşı dirençsiz. Ha arkadaşlar bazalt, andezit, tüf varsa Allah bir yer şekli ortaya çıkıyor. Mesela Kapadokya yöresi dediğimiz güzel atlar yöresi Kapadokya'da peri bacaları bu bazalt, andezit ve tüften oluşmuş dış, dış püskürük kayaçların rolü bulunmakta. Mesela arkadaşlar burada peri bacaları sellere bağlıdır. Bakın akarsulara, sellere bağlıdır. Rüzgarlar dolaylı etkilidir. Asıl oluşturan akarsu, su akıntısı sellenmedir. Şimdi sel aşındırmasına bazaltlar direnç göstermiş. Aşınmamış, tüfler gitmiş. Bu şekillere Nevşehir ilinde Ürgüp Göreme yöresinde rastlanıyor. Mesela şimdi bakın peri bacalarının oluşmuş söylediği. Peri bacaları o zaman hangi kayacın aşınmasıyla? Tüfün aşınmasıyla. Hangi kayaçlar kalıyor baca şeklinde? Bazalt ve andezit. Bakın ilk önce bazalt, andezit var. Bunlar sert. Arada tüf, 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 üf desen gidiyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Aradaki tüfler aşınınca, aradaki tüfler aşınınca, hop, aradaki tüfler aşınınca yavaşlattı. Tabii zamanla bu hemen hop hop iki dakika hoca yaptı. iki dakika peri bacası oldu. Öyle bir şey yok. Ve arkadaşlar tüfler gitti, geriye kaldı bazalt. O zaman tepede kaldı. Demek ki arkadaşlar bakın şunu unutmuyoruz. Püskürük kayaçlar ki burada fosil olup olmaması çok önemli. Şimdi püskürük kayaçların oluşumunda etkili olan süreç magmanın soğuyup katılaşması. Hani bunu da söylemiştik. Püsküren magma yeryüzüne çıkarken ya yerin içinde soğur, iç püskürük, ya yeryüzünde püskürür, dış püskürük. İkinci kayacımız püskürüğü bitirdik. Tortul, sedimenter yani birikmiş kayaçlar. Genel özellikleri. Oluşumlarında dış kuvvetler etkilidir. Yani volkanizma gibi püskürme falan da yani bunlar değil. İçlerinde fosil bulunabilir. En önemli özelliği budur gençler. Bakın nokta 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 nokta. Nedir? Nokta nokta kayaçlarda fosil bulunur. Tortul kayaçlar. Tabakalıdır bu kayaçlar. Tabaka tabaka üst üste. Göstereceğiz şimdi birazdan. İsterseniz resimde göstereyim. Birikme sonucu oluşmuşlardır. Üç ayrılıyor. Bakın bu tabaka birikmiş. Burada ayrı. Bakın üst üste birikmiş, tabakalanmış. Ha, bu birikme sonucu tabaka tabaka oluştukları için içlerinde geçmiş döneme ait balıktır, canlıdır, böcektir, ottur, çöptür, bunun gibi canlı kalıntılarını tortul kayaçlar bulundurabilir.
Ve içlerinde fosil bulunan tek kayaç grubu tortullardır. Tortul kayaçlardır. Mesela püskürükte olmaz, çok sıcak magma geliyor. Bin, bin küsur derecelik sıcaklık. Her şeyi yakıp yıkacak, fosil yok. Tortul kayaçlar nasıl oluşur? Şimdi yeryüzünü oluşturan kayaçlar aşınıyor, ayrışıyor, parçalanıyor. Kum, çakıl falan. Deniz, göl, okyanus gibi çukur alanlara taşınıyor. Biriken malzeme, tortul diyoruz biz buna. Zamanla sıkışıyor, çimentolaşıyor ve bir bakmışsın kayaç haline dönüyor. Şimdi bakın burası önemli demiştim. Canlı kalıntılar bulunur tortul kayaç, tortul kayaçlarda. Ha, bu canlı fosil hocam ne işe yarıyor? Eski jeolojik dönemlere ait bunlar ve bize o iklim koşulları veya o dönem hakkında bilgi veriyor. Geçmişin tanığı fosiller. Bu özellik kayaçlar içinde yalnızca tortul kayaçlara ait bir özellik. Bakın unutmayalım. Ayrıca tortul kayaçlar farklı olarak tabakalı, üst üste gördük ya. Daha önce de belirttiğimiz tortul kayaçlar üç kısma ayrılır. Devam edelim. Bakın arkadaşlar şimdi üç kısımdan birincisi fiziksel olarak kırıntılı mekanik tortul. Şimdi akarsu, yani birinci tortul kayacımız. Püskürükler ikiydi. İç püskürük, dış püskürük. Fiziksel yani kırıntılı mekanik tortul kayaç. Akarsu, rüzgar, buzul ve dalga gibi dış kuvvetlerin, yani o aşındırmayla oluşturduğu, kopardığı parçaların çukur yerde birikmesi ve biriken malzemelerin doğal bir çimentoyla. Tabii bu olay uzun yıllarda doğal bir çimentoyla yapışması sonucu oluşuyor. Mesela kırıntılı yani fiziksel olarak ufalanıp mekanik olarak ufalanan ve birleşen kayaçlar başlıcaları kum taşı, kil taşı, çakıl taşı, mil ve marn. O zaman şöyle diyoruz. Fiziksel yani kırıntılı tortul kayaçlar, kum taşı, kil taşı, çakıl taşı. Konglomera yani. Bakın bu üçü çok önemli. Kum taşı, kil taşı, çakıl taşı. Kum taşı, kil taşı, çakıl taşı. Mil ve marn da var. Bakın görüyorsunuz kumlar, küçük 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 kumlar birleşmiş, kum taşı olmuş. Kil taşı, killer birleşmiş, kil taşı olmuş. Çakıllar birleşecek, çakıl taşı olacak. Mil de mil olacak. Mil. Mil de mil olacak Allah. Değil mi? Çok zekice oldu. Evet arkadaşlar. Başta fiziksel. Kimyasal tortul kayaçlar fiziksel kırılmış, ufalanmış, parçalanmış. Kimyasalda da arkadaşlar sudaki erimiş mineraller daha sonra çökelerek birikiyor. Mesela suyun içinde kireçli bir su. Kireç zamanla dipte kalıyor. Mesela kalker, kireç taşı. Hani çay demliyor anneniz, babanız, çaycımız. Ne oluyor? Çaydanlığın dibinde kireç bağlıyor değil mi? Kireç çözücü falan kullanıyoruz. Kalker, kireç taşı. Yani suyun içindeki kireç orada kalker, kireç taşı yapmış. Jips, alçı taşı ve kaya tuzu. Kalker, jips, kaya tuzu. Bunlar nasıl kayaçmış? Kalker, jips, kaya tuzu. Kimyasal tortul kayaç. Ve arkadaşlar bunlar çabucak aşınıp e, parçalanabiliyor. Kimyasal tortul en önemli özelliği bakın suda kolayca çözünebilir olmasıdır. Yani arkadaşlar bu kayaçlar sert kayaçlar değildir. Kalker, jips, kaya, kaya tuzu. Mesela özellikle kalker E, çok çabuk aşınıyor. Eriyerek mağara, yerin altında mağaralar, obruk gibi derin çukurlar, kanyon vadiler gibi aşınım şekilleri. Mesela arkadaşlar o zaman ne diyoruz? Mesela bir yerde mağara vardı, mağara varsa, bir yerde kanyon vadi varsa, bir yerde obruk varsa, buralarda kalker dediğimiz, jips dediğimiz kimyasal tortul kayaçlar vardır. Yine kireçli suların buharlaşması ve kirecin çökmesiyle mağaralarda sarkıt, dikiz, sütun ve traverten gibi karstik birikim şekilleri oluşuyor. Bu tür şekillerin yaygın olduğu yerlere de karstik topografya, karstik topografya deniyor. Ve Türkiye'de arkadaşlar Akdeniz bölgesi, Toros Dağları, bakın Batı Toroslar özellikle karstik şekiller bakımından en yaygın yerdir. Bunları da sonra ayrıntılı göreceğiz. O zaman burayı da söylemiş olalım. Şimdi gelelim üçüncü tortul kayaca, organik tortul kayaçlar. Organik canlı, bakın arkadaşlar bitki ve hayvan, direkt bitki ve hayvan. Yani canlı kalıntısının okyanus, deniz ve göl gibi çukur yerlerde birikmesi zamanla katılaşması oluşuyor. Fosil olarak en fazla fosil bulunan kayaçlar. Zaten direkt fosilden oluşan kayaç türü gibi bir şey. Taş kömürü geçmişteki orman yataklarıdır. Linyit yine günümüze yakın zamanda oluşan yani can, orman kalıntıları. Turba daha da yakın zamanda en kalitesiz kömür. Tebeşir canlı kalıntısıdır. Arkadaşlar mercan kalkeri dediğimiz okyanustaki tek hücreli mercan dediğimiz canlıların üst üste, yani öldükten sonra üst üste birikmesiyle oluşan kalker, mercan kalkerleri yani taşlardır. Demek ki arkadaşlar taş kömürü, linyit, turba kömürü ve mercan kalkeri, tebeşir başlıca organik tortul kayaçlardır. O zaman arkadaşlar burada fosil dedik, fosil. Fosil nedir diye bir konu açmışız. Fosil hani biliyoruz geçmiş devirlerde yaşamış canlı kalıntıları toprağa karışıyor falan filan, havasız bir ortamda kalıyor. Mesela arkadaşlar deniz ve göl gibi yerlerde oluşuyor ve arkadaşlar bunu hiç unutmayalım. Sadece bakın daha önce belirttiğimiz gibi fosillere yalnızca tortul birikmiş kayaçlar içinde rastlanabilir. Bu da yazılı sorunuzdur bakın. Yazılı sorularını söylüyorum. Ben size daha ne yapayım gençler? Unutmayalım bunu. Şimdi gelelim son kayacımıza. Üçe ayırdık kayaçları. Püskürük dedik. Tortul dedik. Başkalaşım. Bu kendi içinde ayrılmıyor başkalaşım. Hepsi ayrılıyor, bu ayrılmıyor. Başkalaşım yani metamorfik. Bakın bu kelimeyi de öğrenelim. Metamorfik, metamorfizma yani başkalaşma, metamorfik, başkalaşmış, başkalaşım kayaçlar. Bunun genel özelliği önceden oluşan iki tür kayaç vardı. Püskürük ve tortul kayacın. Ha, anahtarı buldum ben. Yüksek sıcaklık, yüksek basınç. Bakın yüksek sıcaklık, Yüksek sıcaklık ve basınç altında kalarak eski özelliklerinden farklı bir kayaca dönüşmesi. Mesela arkadaşlar şimdi örnek vereceğim. Mermer bir püskürük kayaçtır. Şey, mermer bir to-, başkalaşım kayaçtır. Aslında mermer, kalker dediğimiz kimyasal tortul kayacın yüksek sıcaklıkta başkalaşmasıyla oluşmuş. Mesela elmas arkadaşlar bir to-, başkalaşım kayaçtır. Taş kömürü dediğimiz organik tortulun başkalaşmasıyla oluşmuş. Yani başkalaşma dediğimiz nedir orada? Yüksek sıcaklık basınç. Gnays bir başkalaşım, metamorfik kayaçtır. Peki neyin başkalaşmasıyla? Granit dediğimiz iç püskürük kayacın başkalaşmasıyla oluşmuştur. Ve kuarsit ile şist de başkalaşım kayaçtır. Kum taşının başkalaşmasıyla kuarsit, kum taşı kuarsit oluyor. Kil taşı şist oluyor. Böyle de bir kayaç durumumuz söz konusu diyoruz biz burada. Şimdi arkadaşlar buradan metamorfizmeye bakın nasıl olmuş. Graniti görüyorsunuz ilk hali. Hop yüksek sıcaklık basınç bu hale dönmüş. Kalkere bakın ilk hali. Hop baktığım mermer. Kömüre bakın simsiyah. Hop yüksek sıcaklık basınç oldu sana. Ne oldu gençler? Elmas. Elmas oldu. Başkalaşım geçirmemiştir diyor. Mesela soruya bakalım. Yüksek sıcaklık ve basınç altında değişime uğrayarak yeni, evet başkalaşım kayaçlar denir. Başkalaşım geçirmiş. Elmas geçirmiş mi? Evet. Gnays. Mesela elmas kömürden olmuş. Gnays granitten olmuş. Kömür başkalaşım olmamış. Olursa zaten elmas olur. Şist, kil taşı, mermer, kalker değil mi? Kalkerden olmuş. Demek ki cevabımız C şıkkı. Bravo. Şimdi arkadaşlar kayaç döngüsü dediğimiz bir döngümüz var. Hani burada hani kayaçlar birbirine dönüşebilir. Zaten tablo üzerinden takip edeceğiniz. Tamam mı? Burayı takip edeceksiniz daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar yani burada ne gösteriyor hocam? Bir, mesela magma soğuyup katılaşırsa, bak bir numara püskürük kayaç olur. Püskürük kayaç erirse sıcaklıkta magma olur. Doğru mu? Yani ondan sonra mesela püskürük bir kayaç ayrışıp aşınırsa tortullara dönüşür. Bu tortul dediğimiz küçük küçük top şeyler de, bakın malzemeler de eğer sıkışıp çimentolaşırsa tortul kayaç olur. Gördünüz mü? Hani bu sıkışıp yani küçük küçük malzemeler, çakıllar sıkıştı mesela çakıl taşı oldu. Tortul kayaç oldu. Mesela tortul kayaç olan o kocaman kayaç eğer ayrışırsa küçük küçük yine tortula dönüşür. Mesela bu tortul kayaç metamorfizma dediğimiz sıcaklık ve basınçta kalırsa başkalaşır. Başkalaşım bir kayaç aşınırsa yine tortula dönüşebilir. Ya da başkalaşım bir kayaç yine erirse, erime bütün her şeyi de magmaya dönüştürüyor zaten değil mi? Tortul erirse yine magma olur. Ee, burada başkalaşım olur. Püskürük bir kayaç eğer metamorfizma dediğimiz şu olaya uğrarsa yüksek sıcaklık ve basınç altında alın size e, püskürük kayaç başkalaşım olur. Bunların hepsini bakın ben cümle olarak yazdım. Hani normalde Ee, bunlar öyle çok ayrıntılı anlatılan şeyler değildir yayınlarda ama ben sizin için yazdım tabii bunu. Kayaç döngüsü mesela magmanın soğumasıyla püskürük kayaç olur. Ha, püskürük kayaçlar bir kısmı mesela yüksek sıcaklık ve basınçta kalırsa başkalaşım olur ya da aşınırsa tortul kayaç olur. Yani önce bir tortul olur sonra sıkışır. Mesela tortul bir kayaç sıcaklık basınca uğrarsa yine başkalaşım olur. Ya da püs, püskürük veya başkalaşım bir kayaç erime olursa magmaya dönüşür. Başkalaşım kayaç ayrışarak tekrar tortul olabilir. İlla ki olacak diye bir kural olabilir diyoruz. Son kısım olarak arkadaşlar artık konumuzu bitiriyoruz. Şimdi kayaçların yer şeklinin oluşumu ne? Bilgi kutusu kısmını okuyorum ben şu anda. Evet, mesela granit tor yapar, tor topografyasını. Tüf, peri bacaları, kalker, karstik şekiller dediğimiz şekilleri oluşturuyor. Eğer kayalar dirençli, sertse engebeli ve yüksek şekiller oluşur. Aşınmaz çünkü. Dirençsiz bir kayaysa alçak ve belirgin olmayan düz şekiller oluşur. Bunu da zaten mantık olarak sizin gibi zeki adamlar bunu rahat bir şekilde yapabilir diyoruz biz. Şimdi burada örneklerden çözmek yerine ben size şimdi testten çözeyim, hadi biraz. Test yapalım sizle. Arkadaşlar şimdi e, şöyle bir ve beşi çözelim ilk önce, tamam mı? Aşağıdaki tabloda kayaç grupları, grupları ve bunlara birer örnek verilmiş, tamam. Soru işareti nerede hocam? Soru işareti burada. Püskürük demiş. üçe ayırdık, tamam. Bunu zaten tablo her şey. Dış püskürüğü sormuş bize. Hangisi yazılabilir? Arkadaşlar siyenit, granit, siyenit, diorit, gabro. Bunlar içtir. İç püskürüktür yani. Gitti bu. Kum taşı, kil taşı, çakıl taşı. Bu fiziksel tortuldur. Geç. Şist. Oldu mu? Hayır. Olmadı. Bu da dış püskürük bir kayaç değil. Biz neyi arıyoruz? Dış püskürük arıyoruz. Kömür, organik tortul. Geç. Tüf, üflesen gider. Tüf, üfledim kayboldu. Mu? Hayır, orada duruyor. Çünkü o yazı. Evet. Şimdi arkadaşlar beşinci soruya bakalım. Hazırız. Yukarıdaki haritada gösterilen taralı bölgelerden, aman Allah'ım taramış bölgeleri, bravo. Kimyasal tortul kayaçlardan olan kalkerlere ve üzerinde gelişmiş karstik. Arkadaşlar karstik şekiller en fazla doğu, batı Toroslarda, yani şu bölgede rastlanır. Cevap iki numaralı yerdir. Çabuk aşınır. Onu da unutmayalım. Bir arka sayfadan değil de şeyden çözelim. Veya isterseniz şu kayaç döngüsü biraz zor sorudur bunlar gibi gelir yani. Kayaç döngüsü karışık gibi. Hangisi doğru sıralanmıştır? Boş bırakılan yerler. Bak magma. Şimdi bakın arkadaşlar. Magma dediğimiz o sıvı soğuyup katılaşırsa püskürük olur. Bak şimdi bir numara püskürecek. Püskürdü, soğudu. Ha, eğer püskürük bir kayaç ayrışma, sıkışma ve çimentolaşma küçülür, tortul olur. Tortul çimentolaşırsa iki numara tortul kayaç olacak. Görün. Gördünüz mü? Değişik, hemen atladım zaten. üç, bakın şimdi. Ne oluyor üç numara? Böyle geliyor, ok ona geliyor. Bakın şimdi ne oluyor? Metamorfizma. Görüyor musunuz gençler? Metamorfizma buraya doğru gelen. Yani ne demek metamorfizma hocam? Yani sıcaklık ve Basınç, yani başkalaşma demek. O zaman cevap Denizli. Arkadaşlar bakın bu ilk konumuzdu ve ilk konumuzu bitirmiş oluyoruz bu soruyla birlikte. Diğer soruları size bırakıyorum. Çözüyorsunuz ve hani bu ilk dersimiz olduğu için hani rahattır, çalışın ve bunlar çalıştığınız zaman rahatlıkla yapabileceğiniz bir derstir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum, başarılar diliyorum. Çalışmayı bırakmıyorsunuz.